HDP'nin Diyarbakır mitinginde ortalık kan gölüne döndü. İki kişinin öldüğü, çok sayıda kişinin yaralandığı olay seçim öncesi herkesi şoke etti.
Bu tür olaylar bir provokasyon ihtimalini ön plana çıkartıyor.
Mitingin zamanı ve tarihi belli. Dolayısıyla saldırganlar, tetiği çekenlerle onu planlayanlar ve emri verenlerin bunu önceden planladıklarını düşünüyorum.
Terör uzmanları seçim arefesinde gerçekleştirilen saldırının HDP'yi provoke etmek isteyenlerce yapıldığı görüşünde.
Yani bu saldırıyı düzenleyip Türklerle Kürtlerin orada birbirlerine girmesi, bunun bütün yurda dağılıp bir sokak savaşına dönmesini amaçlayan bir provokasyon hareketi bu.
Patlama sonrası miting alanındaki HDP'li yöneticilerin gösterdiği tutum herkesin takdirini kazandı. Olay yerindeki çok sayıda yaralıya rağmen partililer düzenli olarak uyarıldı ve sakin olmaları yönünde anonslar yapıldı.
Sakin bin hevalno, trafo teqiyaye. Sakin bin, tamam hevalno.
Valla herhalde işte halk güvenlik güçleriyle karşı karşıya getirilmek, Güneydoğu halkına da işte terörle işbirliği yapan bir halk imajı verilmek, yaftası çizilmek istendi ama bence halk son derece de sağduyulu davrandı.
Peki miting alanına konulan çifte bombanın asıl amacı neydi?
Seçim atmosferini bloke etmek ve seçimi iptal ettirmek. Birincisinin sebebi bu. İkincisi burada orduyla veya güvenlik kuvvetleriyle halk arasında silahlı çatışmaya sebebiyet vermek. Üçüncüsü de Türkiye'nin demokrasiye olan inancını yıkmak.
Hain saldırının yöntemi yüzlerce kişinin hedef alınması, bombaların 2 dakika arayla peş peşe patlaması ve olası bir izdiham ihtimali uzmanların dikkat çektiği ayrıntılardı.
Ancak terör örgütleri bunu yapabilir veya terör örgütlerini kullanan uluslararası devlet destekli terörler. Yani Türkiye'deki istikrarı, demokrasiyi istemeyen uluslararası örgütler olabilir. Bizi sevmeyen, dost görünen bazı devletler buradaki tetikçileri kullanmış olabilirler.
Seçime iki kala kim ya da kimler böyle bir saldırı düzenledi? Bunun uluslararası yansımaları ne olacak?
Türkiye maalesef giderek işte Orta Doğu'daki kanlı olaylara çok daha fazla çekilmek istenen ve giderek batılılaşma imajından uzaklaşan ve bir Orta Doğulu imajına doğru sürüklenen bir ülke pozisyonunda.